Gençler merhaba. Fiziği fullemenin yedi altın kuralıyla bugün beraberiz. Söyleyeceğim bu yedi kuralı arkadaşlar uyguladığınız zaman fiziği fullersiniz. Söyleyeceklerim diğer dersler için de geçerlidir. Ancak dediğim gibi ben fizik öğretmeni olduğum için e, fizik dersi için konuşuyorum. E, diğer dersler için de uyguladığınızda aynısını, aynı sonucu alırsınız arkadaşlar. Fizikte derece yapanlar ya da Y K S'de derece yapanların e, sizden tek farkı bu anlatacaklarımı harfiyen yapmalarıdır arkadaşlar. Bakın yedi altın kural ile e, adeta fiziği fullemenin tarifini vereceğiz gençler. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak ön yargıyla başlayalım. Ön yargı bizim için gerçekten önemli arkadaşlar. Nasıl ki yeni bir arkadaşla tanıştığınızda işte dış görünüşü olsun, kıyafeti olsun, e, saç stili olsun vesaire e, beğenmeyip bir ön yargıyla yaklaştığınızda ne yapamıyorsunuz? O arkadaşı bir daha sevemiyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla aynı bu şekilde olduğu gibi fiziğe ön yargıyla yaklaşmamamız lazım. Fiziği yapanların sizden bir farkı yok arkadaşlar. Zaten e, bakın koca koca insanlar oturup bu ders programlarını hazırlıyorlar. Bu ders müfredatını hazırlıyorlar. E, sizin yapabileceğiniz seviyededir hepsi. Dolayısıyla ilk olarak ben yapamam, ben edemem tarzında kötü düşünceleri kafamızdan atıyoruz arkadaşlar. Ön yargıyı yıktık. Ben yapamam, ben edemem artık yok arkadaşlar. Bakın buna şöyle bir örnek verelim. E, Galatasaray ile Konyaspor bir maç yapsın. Dolayısıyla Konyaspor e, futbolcuları ben ne yaparsam yapayım Galatasaray'ı yenemem. Ben ne yaparsam yapayım Galatasaray'dan beş yerim e, kafasıyla bir ön yargıyla maça çıksalar maçta başarılı olma imkanları var mı arkadaşlar? Yok. Ancak görüyoruz ki Konyaspor'un Galatasaray karşısında e, gayet e, zaman zaman başarılı sonuçlar aldığını biliyoruz. Dolayısıyla e, dediğim gibi ön yargı birinci sırada dikkat etmemiz gereken noktalardandır. Ön yargımızı yıktık. E, artık ikinci sıraya neyi koyalım arkadaşlar? İnanç. İnanç da bizim için önemli. Dolayısıyla inanç, yani zaten bakın arkadaşlar on tane motivasyon videosu izleyin. dokuzunda hatta dokuz buçuğunda inanmak başarmanın yarısıdır diye bir e, atasözünü veya klişe olan bu sözü duyarsınız. Yani ne demek? E, ben bunu yapacağım. Ben yaparım. Bunu, bunu ben başarırım şeklinde kendimizi inandırmamız lazım arkadaşlar. E, yapanların benden bir farkı yok. Onlar sadece çok istediler ve çok baş, e, çalıştılar. Ben de çok istiyorum. Çok çalışacağım ve yaparım şeklinde kendimizi motive etmemiz lazım arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci sıraya da inancı koyabiliriz. Üçüncü olarak plan diyoruz arkadaşlar. Plan da çok önemlidir. Bakın dediğim gibi herkes tarafından söylenen şeyler klişe şeyler.
Doğru olduğu için klişedir. Dolayısıyla inançta, inançtan sonra sıraya planı koyacağız. Yani şöyle, bugün iki saat işte vektörler çalışayım, yarın iki saat basınç çalışırım. Ee, işte bugün canım işte ne bileyim kaldırma kuvveti çekti, kaldırma kuvveti çalışayım. Bu şekilde değil arkadaşlar. E, düzgün bir şekilde planımızı yapıyoruz. Kendimize bir ders programı hazırlıyoruz. Ve işte ilk bir ay içerisinde çalışacağımız konular sırasıyla belirlenmiş oluyor arkadaşlar. Üçüncü olarak da plan kısmı bizim için önemli. Dört, tam öğrenme arkadaşlar veya basamaklı öğrenmeyi koyacağız dördüncü sıraya. Nasıl yani hocam? Bakın e, şekilde de çiziyorum, oradan da görürsünüz. Basamaklı öğrenmek bizim için önemli. Nasıl yani önemli? Arkadaşlar şimdi öğrenci ön yargısını yıkıyor. Kendisine inanıyor. Planını yapıyor. Ders programını yapıyor. Başlıyor dersi çalışmaya. Birinci dersi çalıştı. Bir hışımla, bir şevkle e, birinci konuyu anladı. Birinci konuyu anladıktan sonra ikinci konuya geldi. İkinci konuyu da bir şekilde anladı. E, eğer dershaneye gidiyorsa, okula gidiyorsa okul için de geçerli bu. İşte birinci derste anlatılanları çok iyi anladı. İkinci derse gidenleri çok iyi anladı ikinci derste. Çünkü ikinci konu birinci konunun devamı olduğu için e, birinci dersteki, birinci konudaki bilgileri ikinci de, konuda e, kullandığı için rahat anladı. Üçüncüyü de anladı, dördüncüyü de anladı çünkü sıralı gidiyor. Bakın beşinci derste, beşinci konuda e, bir şekilde o gün morali bozuktu. Arkadaşlarıyla kavga etti, ailesiyle kavga etti vesaire. O derse ya da gelemedi, hasta oldu. O dersi telafi etmediği zaman, orada sıkıntı olduğu zaman arkadaşlar artık altıncı konuda da sıkıntı yaptı. Yedinci konuda da sıkıntı yaptı. Sekizinci konuda da sıkıntı yaptı. E, muhtemelen e, dokuzuncu konuda pes edecek arkadaşlar. Dolayısıyla arada o gelmediğimiz, anlamadığımız derste ne yapacağız arkadaşlar? E, düzgün bir şekilde onu ya evde video derslerle ya özel hoca tutarak e, ya da bir şekilde dershaneye gidiyorsa birebir şeklinde o konuyu ne yapması lazım arkadaşlar? Halletmesi lazım. Yani e, bir inşaat ustasının birinci işte temeli attı. Birinci katı yaptı. İkinci katı yaptı. Aa, bugün çok yorgunum, üçüncü katı yapmayayım ya da bugün işte moralim bozuk, üçü, üçüncü katı yanlış yapayım deme etkisi şey var mı, şansı var mı? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla her katı aynı titizlikle e, yapması lazım. Aynı sizin de konuları tek tek düzgün bir şekilde çalışmanız lazım gençler. Arada eksik kalan, yapamadığınız bir konu olduğu zaman ne yapacaksınız? Onu halletmeden diğer konuya başlamayacaksınız arkadaşlar. Tam öğrenme, basamaklı öğrenme bu şekildedir. Yani tane tane her konunun e, eksiklerini kapatacaksınız arkadaşlar. Bu da öğrenciler tarafından yapılan yanlışlardan bir tanesidir. Çocuk dediğim gibi derse bir şekilde gitmiyor veya derste bir şekilde kafası dağınık anlamıyor. Ama onu bir şekilde telafi etmediği için ne yapıyor? Diğer konularda da e, aksıyor ve üç dört konu sonra muhtemelen pes ediyor.
Dolayısıyla e, önem sıramızda e, gerçekten yıldızını bol açacağımız bir e, konudur arkadaşlar. Bir basamaktır bu. Basamaklı öğrenme, tam öğrenme kısmı gerçekten önemli. Bir diğer e, dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar ön hazırlık. Bakın ön hazırlık e, bizim için gerçekten e, olmazsa olmazlarımızdan bir tanesidir arkadaşlar. Neden olmazsa olmazdır? Çünkü ön hazırlık yaptığınız zaman derste bakın size e, atomu parçalayın öyle gidin demiyoruz. Düzgün bir şekilde ne anlatılmak istendiğini kitaptan veya video ders izleyerek de olabilir bu. Hatta video ders izleyerek daha popüler bu aralar. Adam e, atıyorum işte basınç mı işleyecek yarın hocası? Açıyor Burak Hoca fizikten basıncı izliyor, gidiyor. Ondan sonra üzerine bir de hocası anlatıyor derste. E, mükemmel oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ön hazırlık da bizim için gerçekten olmazsa olmazlarımızın arasındadır. Şimdi bakın. E, ön yargımızı yıktık. Kendimize inandık. Planımızı kurduk, planımızı yaptık. E, tam öğrenme, basamaklı öğrenme e, kısmında da gerçekten e, dikkatli olduk ve ön hazırlık yaparak derslere gittik. Bir diğeri ise derste aktif rol oynamak arkadaşlar. Zaten ön hazırlıklı derse gittiğiniz zaman kafanıza kitaptan çalıştığınız zaman ya da video ders izlediğiniz zaman arkadaşlar ee, ne olacak? Kafanızda bazı birkaç noktalarda soru işaretleri olacak. Bu soru işaretlerini de öğretmeninize sorun arkadaşlar. Bakın öğrencilerin e, yaptığı yanlışların yine başlarında gelen nedir? Aa bu da sorulur mu? Bana salak derler. Üh mala bak. Bunu da soruyor gibi bana gülerler, dalga geçerler diye soru sormayan öğrencilerimiz var maalesef arkadaşlar. Bakın e, onun gülmesi ya da seninle dalga geçmesi beş dakika on dakika. on dakika sonra unutacak onu. Dolayısıyla arkadaşlar aklınıza ne takılıyorsa hocaya sormanız lazım. Hocam iki kere iki dört müydü? Gerekirse bu kadar basit bir e, soruyu bile soracaksınız arkadaşlar. Bununla ilgili çok güzel bir atasözümüz var. Ağlamayana emzik yok arkadaşlar. Sen sormazsan öğretmenin sana onu anlatmaz. Hocam şuradaki iki nereden geldi? Soracaksın ya. Bakın benim bir tane öğrencim vardı gerçekten arkadaşlar. E, şu an e, iyi bir üniversitede, iyi bir bölümde. E, her şeyi sorardı. Hocam şu niye şöyle oldu? Şöyle olsa nasıl olurdu? Şu nasıl olurdu? Yani gerçekten arkadaşlar çocuk o şekilde fiziği fulledi. Yani T Y T'yi fulledi, A Y T'de de on üç mü yaptı, on iki mi yaptı hatırlamıyorum şimdi. Dolayısıyla arkadaşlar derste aktif rol oynamanız lazım. Ee, öğretmen bir şey sorduğu zaman, bakın bu nokta da çok önemli. Öğretmen bir şey sorduğu zaman aklınıza geleni söyleyin. Yanlışsa öğretmen düzeltsin. Artık yanlış bir bilgiyi kafanızdan atmış olursunuz. Doğruysa öğretmeniniz aferin oğlum şeklinde tasdik etsin. Aynen doğru desin. Sen de onu bir daha unutma. Dolayısıyla derste aktif rol oynama bizim arkadaşlar reçetemizdeki, fiziği fulleme reçetemizdeki, e, tarifimizdeki önemli basamaklardan bir tanesidir. Bir diğeri arkadaşlar e, dersten sonra tekrar, dersten sonra tekrar, ödev ve değerlendirme. Şimdi e, bakın sen bir kere derse ön hazırlıklı geldin. Ön hazırlıklı geldikten sonra e, derste de aktif bir şekilde rol oynadın. İkinciyi öğrendin. Bir de eve gidip tekrar ettiğin zaman o bilgiyi ne yapmıyorsun arkadaşlar? Bir daha unutmuyorsun. Bakın ben şimdi size bilimsel bir e, gerçekten bahsedeyim. Beynimizin nöronlarla çalıştığını biliyoruz. E, bakın sen şimdi yeni bir bilgi öğrendin. Öğrendiğin bu bilgi arkaya atılıyor. Ondan sonra başka bir bilgi öğrendin. İlk öğrendiğin bilgi arkaya gitti. Sıraya başka bir şey öğrendin. İşte e, güzel bir kız gördün, yakışıklı bir çocuk gördün, güzel bir araba gördün, güzel bir ev gördün, e, güzel bir oyun gördün. Bu şekilde bak bir sürü bilgi öğreniyorsun. Dolayısıyla ilk öğrendiğin o senin fizik bilgisi geride kalıyor. E sen şimdi bunu gidip eve tekrar edersen o bilgi ne oluyor arkadaşlar? Tekrardan öne geliyor. E, ikinciyi öğrendiğin için ön tarafta oluyor. Tekrar aynı şekilde başka bilgiler gereksiz, yani gereksiz demeyelim de sınav için gereksiz bazı bilgiler daha öğrendin. Öğrendin öğrendin, o öğrendiğin ikinciye tekrar ettiğin o bilgi tekrardan arka tarafa kaçıyor. Ne oldu? Artık e, bu bilgiyi sen üçüncüye ödev yaparak, değerlendirme yaparak tekrardan e, kullandığın zaman beyin diyor ki he diyor, ben bu bilgiyi çok kullanıyorum. O zaman bu bilgiyi kalıcı hafızaya atayım. Bakın bu şekilde arkadaşlar ön hazırlık yaptın. Bir kere öğrendin. Araya bir sürü bilgiler girdi. Sonra derste aktif bir şekilde öğrendin. Tekrar araya bir sürü bilgiler e, girdi. Artık üçüncüye, dördüncüye tekrar yaptığın zaman, e, ödev yaptığın zaman, araştırma yaptığın zaman beyin diyor ki lan diyor ben bu bilgiyi diyor sürekli kullanıyorum. O zaman diyor bunu kalıcı hafızaya atayım. Ve bu bilgiyi kalıcı hafızaya atıyor arkadaşlar. Bu şekilde tam öğrenme gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet. Son kısımda değerlendirme kısmı gençler. Bakın şu şekilde dersimizi konulara böldüğümüz zaman e, haftalık yapan da var bunu. on beş günde yapan da var. İşte e, on günde yapan da var. Aylık yapan da var. En ideali on günde bir, yani ayda üç kere yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Nasıl yapacağız bu değerlendirmeyi? Bakın A bilgisini, B bilgisini, işte A konusunu, B konusunu, C konusunu e, bir beyaz kağıda yazıyorsunuz. Boş bir kağıda yazıyorsunuz. Bu hafta hangileri işlendi? Atıyorum fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, hareket ve kuvvet işlendi. Ben bu üçünün ön hazırlığını yaptım, ödevini yaptım, tam bir şekilde anladım. O zaman arkadaşlar ona tik koyuyorsun. Arada sıkıntı olduğun e, bir konu varsa o hafta değerlendirme yaparken onu hallediyorsun.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bakın aramızda makarna yapmayı bilmeyen yoktur herhalde. E, suyu kaynattık. Makarnayı içine attık. Makarnayı haşlattık. Makarnayı haşladıktan sonra e, kavurduk. Gerekirse yoğurtlu yaptınız, gerekirse salçalı yaptınız vesaire. Bunları yaptığınız zaman güzel bir makarna olmaması için hiçbir neden yok. Yani bu söylediğim tarifi uyguladığınız zaman makarna oluyor. İşte nasıl bu söylediklerimi yaptığınızda makarna oluyorsa saydığım bu yedi altın kuralı da uyguladığınız zaman fizikten fullemeniz içten bile değil. Dolayısıyla arkadaşlar dediklerimi yapın, fiziği fullleyin ve daha sonra e, istediğiniz bölümü istediğiniz bir şekilde e, giriş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Merak ettiğiniz noktaları yorumlarda e, konuşalım. Dikkat edin kendinize. Fiziğe dair her şey Burak Hoca ile Fizik kanalında mevcuttur. Soru çözümleri olsun, çıkmış sorular olsun, konu anlatımları olsun, M E P kitabının soruları olsun, olmaz. Yani fizik için ne gerekiyorsa her şey var arkadaşlar. Yok yok kanalımda. Dolayısıyla herkes fizik anlatır, Burak Hoca fulletir sloganıyla bitirelim. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.